Merhaba arkadaşlar. Granny videosu çekeceğiz. Granny dondurmacı modu. Dur bunu buraya koyduk. Böyle ananı. Ananı sikeyim Granny seni. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç, adamı ağır siker. Hem de götten siker, kaç. Ninemiz geliyor. Nine, bu modu ben çok sevdim. Niye biliyor musun? Seni sikmek için. <laughs> Gülmekten lavabolara kıstım. Çok şakacıyım. Gülmekten lavabolara kıstım. <laughs> Granny. Gel ananla. Ananla bacını trambolin yaptım. Dur. Gelecek mi? Şöyle sesler yaptık. Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur. Gelmiyorsa sokacağım. Böyle işe. Umarım sesim geliyordur. Yorumlara yazın. Sesim geliyor mu diye. Burada bir şey yok. Biz şuraya bakalım. Kesin bir şey çıkacak. Aynen kumanda. Tamam, ninemiz orada. Dondurmacı ninemiz. Başka hangi moda oynayayım yorumlara yazın. Karga. Hemen hızlı olacağım bunu yaparken. İlk şunu atacağım. Sonra burada ses yapacağım. Kaç kaç kaç. Aa, görmüyor bizi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi kargaya doğru gideceğiz. Bakalım ne eşyası çıkacak kargadan. Burada bazen benzinlik çıkıyor. Aa, ses yaptın işte, bu olmadı. Burada ne var? Tamam, buraya geldik. Kabloları keseceğiz.
İki kabloyu da kestik. Ananı. Granny git. Koş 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 koş. Ben yukarı koşacağım. Ben yukarı koş. Tamam, çok iyi. Tamam, Granny oraya gider. Biz de buradan atlayacağız. Bu arada Granny'nin örümcekli sürümünü de çekeceğim. Doğru bir gelsin. Hala gelmedi. O gelir gelmez atlayacağım abi. İbne. Gördü beni. Burada bir şey yok. Ananı sikeyim senin ben. Orospu çocuk kaç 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 kaç. Geliyor. At bunu aşağı. Ver bunu. Geliyor geliyor geliyor. Granny'yi silahla bayıltacağız. Tamam. Çok iyi. Ver bunu. Bug'ını unutmuşum ben bu oyunu. Şey bug'ı vardı, neydi adı? Kanalıma abone olmayı, like atmayı, like kurutmayı unutmayın. Gel bakalım Granny nineci. Neredesin nine? Ver bunu. Şimdi aşağıdaki yeri vuracağız. Bir yer var. Orayı vuracağız arkadaşlar. İşte bura. Burayı vuracağız. Kod bazen burada çıkıyor. Burada değilmiş. Hmm, araba kaputu çıktı. Nerede o? İşte.
Burada hala bu var. Tornavidayı vuracağız. Tornavidayı vuracağız derken yani dur göstereyim nereyi. Şurada. Benzin, o benzin de orada. Bunu da aldık. Tamam, çok iyi. Böyle devam. Videoya devam ediyoruz. Ananı sikeyim. Odadan ses çıktı, Granny sandım. Aç amına koyarım Granny. Tamam, aşağı indik. Granny hala gelmedi mi? Pek duyulmuyor. Tamam, şimdi duydum sesi. Yanlış anlanmasın, sesi kısmışım bayağı, o yüzden duyulmuyor. Arkadaşlar. Şimdi gene buraya geldik. Ne yapacağız? Bakalım ne çıkacak. Büyük ihtimal kırmızı anahtar çıkar. Aynen, kırmızı anahtar çıktı. Hemen götürelim arkadaşlar. Granny gelmedi. Nerede bu? Dur. Dur. Gel bakalım Granny'ne. Tamam, çok iyi. Şimdi ne yapacağız? Bir şey daha var. Şunu ne olur ne olmaz aşağı atalım. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara evet yazın.
Araba parçası var. Bunu da atalım. Çok iyi. Bakalım başka ne çıkacak. Ya müziğini sikeceğim ya. Sesim gelmeyecek şimdi videoda. Amına koyayım. Kod yok. Al bunu aşağı bence. Bence de al bunu aşağı arkadaşlar. Bak gene verdi müziği. Kitabı aldık gidiyoruz. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tamam. Dur. Ananı sikeyim, nereden? Nereden gördün lan orospu çocuğu? Granny. Granny geliyor, kaç. Umarım sesim geliyordur. Yok gelmiyorsa yok sikerim böyle işi amına koyayım. Gel Granny. Gel Granny. Gel Granny. Nerede bu? Son anda vurduk amına koyayım. Bunu götürerek bir mermili yere, mermili bir yere. Tamam, burada mermi var kardeşim. Buraya bıraktık. Hı, buraya geçmedik. Şu kutulu yerlere. Hadi araba anahtarı, aynen doğru, araba anahtarı çıktı. Hemen indiriyoruz arkadaşlar. Hammer çıkarsa çok iyi olur. Bakalım ne çıkacak. Hammer çıktı. Bazen Granny pezevenki yanımızda spawn oluyor. Ş- şöyle ses yaptık. Nerede bu?
Tamam, bekleyelim biraz. Evet, Granny geldi. Bunu şimdi buraya geldik. Şurayı açacağız. Ee, araba parçası çıktı. Bakalım. Aynı anda gelmeyelim, bana yeter. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Aynı anda gelmeyelim. İşte bu sıkıntı. Bekleyelim. Granny burada. Dur, gitsin. Tamam, Granny gidiyor. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Orospunun çocuğu. Gel bakalım pezevenk. Gel. Anasını atla kaçırdığımın, ata faytoma gömdürdüğüm pezevenki. Tamam, Granny gidene kadar biz araba benzinini doldurak arabayı halledek. Şimdi bu buraya. Tamam, indik buradan. Araba kaputu var. Çok iyi. Ver. Ver kardeş ver. Amına koyayım. Bir türlü alamadık. Her türlü görüyor. Tamam, çok iyi. Buraya da gelmiş durumdayız şu an. Arkadaşlar. Şunu da hallettik sayılır. Bir şey daha kaldı. Bunu da al. Neydi? Son şeyler kaldı. Neydi adı? Daha araba kaputu. Bu Granny nerede? Bak bak ses koyuyor ya. Sesim umarım geliyordur. Yoksa sokarım böyle işe. Tamam, doldu.
Burada başka bir şey var mı? Bakıyoruz. Neyse. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Kaput burada olacak büyük ihtimal. Aynen kaput. Kaputu da bulduk. Mavi anahtarı da bulmamız lazım. Neredesin Granny? Tamam, bunu da getirdik. Mavi anahtar nerede acaba? Ver bunu Granny. Mavi anahtar kayıp. Nerede olabilir sizce? Tamam arkadaşlar. Bunu da taktık. Penseyi de bulduk. Hemen yukarı çıkalım. Bakalım ne çıkacak. Aşağı. Et burada olacak. Aynen, et de burada arkadaşlar. Mavi anahtar çıktı mı? Bir de araba şeyi burada çıkar büyük ihtimal. Köşeden köşeden gidelim. Tamam, çok iyi. Granny nerede bilmiyorum. Bekleyelim. Evet arkadaşlar. Bunu da bulduk. Kasa anahtarı. Kuyu çevirici çıktı. Dur burada ses yapmayak. Aha, bunu alalım. Hemen arabaya doğru götürelim. Böylece araba da tamam. Son ne kaldı? Mavi anahtar kaldı. Bunu da alalım. Dur şöyle yapalım. Tamam. Bakalım kuyudan ne çıkacak arkadaşlar. Umarım işe yarar bir şey çıkar.
Hemen geldik. Hadi bakalım ne çıkacak. Ee, mavi anahtar lazım. Hadi be mavi anahtar. Karpuz çıktı. Karpuzdan da mavi anahtar ve oyunu bitirdim. Çok iyi. Granny gelsin. Tamam, Granny de geldi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın kanalıma. Amına koyayım, ne diyeceğimi unuttum ya. Ha. Arkadaşlar istediğiniz videolar gelecektir. Ve kaçtık. Ne ara geldin Granny sen? Senin götünü. Pezevenk Granny. Ne ara geldiyse götüne soktuğum pezevengi. Kapısını götüne soktum. Ve kaçtık arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Devamı gelecektir.